Merhaba arkadaşlar, ben kardeşlik Gamer kanalından Aras ve bugün size evet açıklıyorum. Evet, şimdi bir parkur map oynayacağız dermişim. Dünyanın en güzel evini yapacağım. İşte yapmadım işte, var böyle. Biz onu oynayacağız. Burada yanıma biraz yemek aldım. Ben daha önce bakmak için şey yaptıyken. Bir de zırhlı ben bunu giydim. Bunu bu değişik oldukları için bunları seçiyorum. En değişik seti yaptım şimdi. Bunları adam yaparken elinde kalmış. Şimdi ilk olarak buraya zıplayarak geleceğim. Şimdi normal bir şey. Yüzmek isterim ben. Full burada şey yok. Tekrar burası da şey, tüm sular alınır. Buradan bunu öğrendik. Ve şimdi evet, kapı nerede? Güzel kapım benim. 4 abone için bence gayet iyi bir bölüm olacak bu. Ya bunda chest'te böyle map var. Bu map'i alırım ben. Güzel map şimdi sen gel. Oo, bakın ne kadar güzel bir map. Haritaya bakın. Harita çok güzel. Her neyse. Buna tıkladım. Elime ne geldi hiç anlamadım. Bir şey gelmedi herhalde. Bundan da bir şey geldi. Evet. Herhalde. Aynen, tıklayınca bunlar çeviriyor. Ben bir ses açayım. Yok, hiçbir şey olmadı. Neyse. Burada acaba onu alınca ne var? Sadece televizyonmuş ya bu. Ben şimdi anladım şimdi. Şimdi anladım. Kafam karıştı ya. Sadece tablo. Burada bir tablo için göstermeyeceğim. Bu böyle de. Küçük. O da. O kadar. Hatta bakın. Bunları alayım. Bunlar da 4 abone özel videoda 4 olması gerekiyor. Ah, olmadı. Ana, baba, anne, ya of ya, çok ışınlamak istemiyorum yok.
Tüm tıkanmış. Ocakta da hiçbir şeyim yok. Crafting'de sen ne yapabilirim? Bakın bu yarım saatlerde da ilk gidiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Orada benim deminki yaptığım bir saniyeydi. Siz de bilirsiniz. Trapdoor chest de bunu böyle yapılıyor. Bundan bunu öğrendiniz. Of ya, yemek alayım bari. Ana yemek düştü ya. Yuppi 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 yuppi. Evet. Bunlar ne? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıkıntı oldu. Sıkıntı şimdi bahsedeyim. Ya şimdi çöp kutusu diye varsayalım. O çöplerimden kurtulayım. Ben her şeyden kurtulayım. Tamam, ışığı da kapayım yani elektriğimiz boşa gitmesin. Bakın ben Minecraft'ta bile tasarruf düşünüyorum. Tasarruflu biriyim yani. Of, bu ne ya? Lan bu ne? Bunu kim yapmışsa helal olsun ya. Bakın burada sular var. Burada şey falan. Yemek yeri. İksir yeri, zırhlar. Zırhlara gideyim. Oh vay. Sen de 500 ben diyeyim 1000. Bu da lan ekmek. Oğlum bu zırhlar nasıl yapıldı lan? Leather cap. Bu zırhları yapan kişi de helal olsun. Ben nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum. Yani benden beklemiyorum. Oğlum bu ne? Nerede? Herhalde onu. Hadi. Hadi. Ay, böyle nelerden yaptığını ben hiç anlamasam da böyle etrafta böyle zırhlar var. İşte. Zırh alıyoruz böyle buradan geçince tamamen donatıyor. Herhalde bunları oraya koyuyor. Ana. Fotoğraf yazdı. Ha, anladım. Buraya zırhlar geliyor. Bize de öyle. Ama eğer bunları çıkarırsak bakın.
Bunları giymişiz. Aa, gerçekten çok değişik ya. Ben bunların nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum. Neyse. Keşke çöp kutusuna geri kalsaydık. Ama tamam, kapan. Kapandı mı? Kapanmış herhalde, ben uyuyayım. Of, çok acıktım sanırım. Koşamayayım. <laughs> Acıkmamış. Evet. Ben de işitsem de bir. Şimdi burada. Ya ben biraz kurabiye alayım ya. Yok, ben gerçekten alayım kurabiye istiyorum. Ben kurabiye alayım. O diamond verdi. Ya diamond verdi. Gidip kurabiye alayım. Canım isteye de kurabiye veririm alacağım bana. Ne şey yiyebildim ben de. Potion. İksir yapabileceğim her şey var mı? Bunlardan yapabilirim. Bunlardan. Ben bir iksir yapayım. Oo. Bu. Ana! Elime bunları verdi. Ben de bunlarla bir şey yapacağım. Gerçi elimde bunlar vardı. Ben bunlar. Şimdi bana iksir yapayım. Ben bu iksiri magma kremiyle iksir yapıyorum. Ben o yapana kadar ben bir dolaşayım iyice. O şeyimiz var. Ha, sistem diyor. Ya sistem bozulursa diye falan. Çalışmanın herhalde yeter. O müthiş. Efektleriniz yok mu lan sizin? Oh, içeyim. Yarasın bana, yarasın, yarasın. Yarasın bana, arasın, arasın. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu 4 aboneye özel çekiyorum. Buna da bir artı 3 like falan gelir herhalde yani. Aa, bu şey. Bir chest daha varmış. Alınca her şeyimi atıyorum. Neyse ben bu zırhları da atayım yani. Her şeyi atayım. Sen gir, sen gir, sen gir, sen gir, sen gir. Sen gir, sen gir, sen gir, sen gir, sen gir. Siz girin mi bakayım abim? Abim kilitlediniz mi? Tamam, teşekkür ederim abi. Bu 2 diamond ve 11 tane kurabiye gelmiş olur. Arkadaşlar galiba ev bu kadar Hemen bir de üst kat. Çöp kutusu. Abim güzel abim. Çöp kutusu abim. Sana ben bunları atayım abi. Atayım lan. İstiyor musun lan? Pışık. Ben sana verir miyim hepsini? Pışık. Bu arada bir arkadaşım bize bana değişik şeyler tasarladı. Ben değişik bir tek çektim. Bu fikri ben bunu nasıl yaptım bilmiyorum ya. İlk önce tabelayı koydular buraya arkadaşlar. Sonra üstüne halı koydular. Ben de yaparım ya. Zaten birileri yapmış. Bakın kaç tane video çektim. Üç tane böyle öyle bir Tabii de mutlu. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın, abone kalın. Abone olun işte o kadar. Başka yok, abone. Ya ne bileyim işte bir map çekerim öyle. Abone olun.